Evet, sonunda geldim. Anahtarı alayım. Girsene. Uf ya çok açım ya. Böyle bakayım. Aa, annem uyuyor. Neyse ben de biraz tabletle oynayayım. Şöyle atayım şuraya. Allah. Oh. Oh. Şifreye gireyim. Hadi şöyle. Hadi biraz da yatayım. Haydi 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 haydi. Haydi. O ses nereden geldi? O ses nereden geliyor? Bir şey var. Tabletten mi geliyor? Nereden geliyor ya ses? Ha? Allah halüsinasyon mu görüyorum acaba? Allah Allah, şuralardan geliyor. Burada da annem uyuyor. Annem uyuyor, bir şey yapamam. Allah Allah, dur ben annemi uyandırayım. Anne! Anne! Anne uyan! Anne değişik bir ses geliyor.
Oğlum ay ne oldu?
Anne ben şimdi oyun oynuyordum tabi böyle ç- şöyle çatırtı sesleri falan geliyor.
Ha?
Yine geldi.
Aa bu ne? Bu ne?
Bilmiyorum. Bak.
Aa, dur bir, bir saniye bir sus, bir sakin ol. Hangi taraftan geliyor?
Buralardan falan geliyor.
Oğlum bu ne ya?
Bir şey yok ki.
Uyutmadın beni ha.
Bilmiyorum ki.
Tam böyle var ya, yeni dalmıştım Metin Ali.
Abi evde kimse de yok.
Abi vardı sanki içeride.
Yok gitti ya o. Ben gitti o.
Hayır oğlum içeride o.
Bakayım bir içeride mi o? Anne. Yine geldi.
Oğlum dur bir saniye, bir saniye. Evet ben de duydum da sakin sakin sakin. Şu aşağıları falan bak. Bu ne ya?
Bilmiyorum ki.
Belki dışarıdan geliyor, bir camdan bakalım mı?
Bakalım.
Hah! Baksana. Kapıda kuş mu? Belki cama kuş gelmiştir Metin Ali.
Bakayım bir yok.
Var mı?
Yok.
Aa dışarıdan gelmiyor. Metin sanki içeriden geliyor.
Bakayım.
İçerilerden geliyor. Abi nerede ya?
Bilmiyorum ki içeride çağırayım mı?
Aa, dur dur arada bir kesiliyor. Bir saniye bir dur.
Sanki bir şey biri bir şeyle oynuyor gibi.
Evet ya, Allah Allah.
Allah.
Dur bir gel, gel, gel bir gel mutfağa bakalım. Belki orada abi bir şeyler atıştırıyordur, oradandır.
Yok.
Aa burada da değil. Gel buraya.
İçerilere bakalım.
Bir bak bakalım ya. Halen geliyor. Sanki biraz uzaklaştık mı? Yunus Emre nerede?
Evet.
Buradaydı en son. Bir balkona bak, balkona bak.
Bilmiyorum ki bak. Balkonda da değil.
Bir bak bak aç bir. Belki geçen güvercin gelmişti ya.
Yok.
Şöyle bakayım. Aa evet ya, burada da yok. Aa şaka gibi ya.
Allah nerede?
Yunus Emre. Oğlum Yunus Emre buradaydı ya.
Abi.
Aa.
Bak, yatağında da değil çocuk.
Bir şey şu aralara baksana, şu araya.
Acaba dışarı mı çıktı?
Oğlum ne dışarısı? Oğlum sanki bu taraftan gelmiyor ya Metin Ali.
Ama bilmiyorum ki çok.
Bu taraftan gelmiyor anneciğim, sanki bizim o taraftan geliyor. Salon tarafından geliyor.
Abi salonda değil zaten. Salonda biz vardı.
Aa, abi nereye gitti bu arada?
Bir dakika. Eve biri girmiş olabilir.
Aa bak halen geliyor.
Eve biri girmiş olabilir.
Saçmalama, kapı kilitliydi. Sen nasıl girdin içeri?
Anahtarla.
Aa.
Ama çilingir de olabilir.
Gel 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 bir öbür tarafa bakalım bence biz. Bu Metin Ali. Gel gel gel. Geç geç, bence bizim salona geçelim ya tekrar.
Bence bir şeyleri karıştırıyorlar.
<gasps> Şuraya baksana. Şeye bak, ünitenin içine baksana. Dolabın içine bak bak. <gasps> Halen ses geliyor. Dur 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 dur.
Yok.
Buradan değil ya. Uzak bir yerden geliyor.
Şuralardan bu da.
Salondan geliyor. Dur. Dur biz bir dur yavaş yavaş. Bak sese doğru gidelim, tamam mı? Ama tam kesiliyor arada bir. Dur bir saniye. Şu masanın oraya baksana. Masanın alt sandalyenin altına bir bak bak bak.
Yok.
Allah Allah. Merak ettim şimdi.
İçeriden geliyor ama sanki.
Hayır kitaplıktan bu odada bu odadan geldiği kesin. Bu oda bak. Dur dur. Aa. Gel şöyle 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 şu tarafa. Aa ne?
Bak.
Limon. Limon sen misin ödümüzü koparttın?
Ya niye bak?
Burada poşetle oynuyor.
Gel lan buraya.
Ödüm koptu ya Metin Ali, ben de bir şey zannettim. Ses de geliyor.
Ha?
Sana dedim buradan ses geliyor.
Sen bizden mi kaçıyorsun? Kaçıyor.
Limon ödümüzü koparttın Limon ya. Metin çok korktum ya.
Ben de valla çok korktum.
Sabahtan beri tüm evi aradık, sen misin demek ki. Suçluk Limon. Evimizin suçlusu Limon ödümüzü koparttı.
Kaçma.
Oğlum ya.
Hı? Ceza verelim mi buna?
Ne cezası?
Bilmiyorum, bir ceza.
<laughs> Tamam limona ceza verelim. Hadi ne yapalım? Hadi limona ceza verelim. Ne cezası verelim?
Ayakta durma cezası.
Evet şu anda ayakta duruyor. Hadi bakalım.
<laughs> Gel gel.
Metin Ali ne yapıyor içeride? Sesleri geliyor da.
Bak bir şu şekilde böyle bak böyle bir yap.
Anneciğim ne yapıyorsun? Yavaş yavaş ne yapıyorsun kuşla?
Kuşla spor yapıyoruz. Bak göstereyim mi sana?
Anneciğim kuşun ödü kopuyor, sen öyle yapma sert. Ay kaçtık kaçtık kaçtık. Oğlum kuş bile yoruldu. Kuşu yordun mu? Çok mu spor yaptırdın kuşuna?
Ne alaka, bak koşuyor kuş. Bir, iki, üç.
Bakayım bir. Ay ay ay. Dur dur dur. Spor mu yapıyorsunuz?
Evet.
Şşt, şşt. Hey. Limon. Limon limon dur dur.
Sporunu bozan Pikachu.
Pika, hayır biz limon verdik ya adını.
Ya anne Pikachu diyoruz. Abim Marco dedi.
Oğlum bu kaçıyor spor yap. Bu herhalde var ya spor, sporu sevmedi Metin Ali bu ya.
Yo severim.
Oyun istemiyor ki.
İsterim.
Bir versene bana. Bir ver sen tek başına spor yap. Hadi hareketlerini koy omuzuna, duracak mı?
Yok yok bekle bekle.
Omuzuna koy omuzuna. Oğlum o ağır ağır kanadını her şey yapar.
Al, al sen.
Ay, ay çıkıyor çıkıyor. Al al Metin Ali omuzuma çıktı.
<laughs>
Metin Ali al al şurada. Ay.
Aha dur.
Ay.
Hadi şimdi başlayabilirsin sporuna. Hadi başlayın. Evet, minik kuşla sabah sporu. Hadi Metin Ali.
Bu böyle bir şey yok da ben bunu kendim uydurdum.
Hadi. Öyle yapma, boynun ağrır. Hadi. Bir, iki, bir, iki. Çok var mı daha sporuna?
Var. on set on, on set on set olur.
Heh. Hadi bakalım yap, yap.
Bir.
Hadi.
üç. Tamam. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, üç. Nerede kuş, nerede kuş yapıyor mu bu arada? Sen ver. Minik kuş gel biz onu izleyelim. Ay ay. Ay ısırdı, ısırdı, ısırdı.
Nasıl?
Sen ne yapıyorsun?
Şu şey olmuyor.
Ne yapıyorsun? Elimi ısırıyor bu sürekli. Bu vahşi sürekli elimi ısırıyor. Limon. Limon ısırma ya. Al Metin'i.
Atlayacak bir yer açıyor şu.
Hadi atla atla bakayım. Bu daha küçük ya, uçamıyor ki.
At.
Metin Ali uçamıyor bu.
Gel. <laughs> Uçamıyor.
Uçamıyor uçamıyor. Al şunu al şunu al şunu. Hadi bakalım. Bir iki sabah sporu devam.
Tamam.
Metin Ali ve Mini Kuş'tan sabah sporu arkadaşlar. Süpersiniz, harikasınız. Metin Ali, kuşumuzun kuyruğu lacivert, yukarı doğru mavi, sonra yeşil, sonra sarı. Evet.
Fenerbahçe.
Evet hadi devam spora devam spora devam.
Bak anne. Bir, iki.
Oğlum yapma kan. Anneciğim incinir incinir yapma.
Hayır anne, gıdıklanıyor şu an.
Ne yap? O gıdıklanmıyor, çıkmaya çalışıyor. Çıkar oradan, çıkar çıkar çıkar, karnından çıkar. Mini minnak gel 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 gel. Ah! Metin, Metin bu da tam da uçamıyor biliyor musun?
Uçmaya çalışıyor ama uçamıyor. Bak.
Uçamıyor. Ay çok tatlı, dur yavaş.
Ya dur.
Anneciğim bence bunu yukarı bir yere koy. Bu yanlışlıkla ezer mezersin. Tamam mı?
Dur. Atlayacak mı buradan?
Sporunu tek başına yap, tamam mı anneciğim? Hadi ben gidiyorum.
Hadi dur bekle.
Dikkat et.
Atla atla atlayacak gibisin.
Atlıyor mu ki? Atlamıyor. <laughs> Fıtı fıtı fıtı.
Heh.
İşte fıtı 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 fıtı. Gel buraya.
Hadi.
Gel.
Ay.
Limon. Eee, kakasını yaptı.
<laughs>
Ay Metin koş peçete git.
Getirmem ben.
Koş peçete. Ay. Limon ya. Tuvalet diye bir şey var. Her yere kakanı yapıyorsun.
Vallahi. Öğretmedik mi sana? Bez mi takalım illa?
Evet bez mi takalım sana ya?
Bir şey arıyor sanki.
Metin Ali kuşun her yere kakasını yapıyor.